Bültenimize Anadolu Diyarı ile devam edeceğiz şimdi. Anadolu Diyarı ekibi bu hafta Denizli'nin Buldan ilçesine misafir oldu. Ekibimiz ilçenin gelenek göreneklerini, tarihi yapılarını ve Ramazan'a özel yöresel lezzetlerini sizler için görüntüledi.
Anadolu Diyarı ekibi olarak Anadolu'yu adım adım dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün ünü sadece Türkiye değil, dünyaya yayılan bir ilçedeyiz. Denizli'nin Buldan ilçesindeyiz. Size anlatacağımız ve göstereceğimiz o kadar çok şey var ki hazırsanız hadi başlıyoruz. Buldan'ın caddeleri, sokakları rengarenk. Çünkü Buldan bezinden yapılan envai çeşit ürünler var. Ve o işletmelerin içerisinde de işte gördüğünüz gibi her daim bir hareket, her daim bir çalışma var. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi bir tanıyalım.
Evet, Ethem Kaçanoğlu ben. Atadan gelen dokumayı devam ettirmeye çalışıyorum. El tezgahı.
Ne yapıyorsunuz şimdi abi siz burada?
Şu anda bu tezgahımda ipek şal dokuyoruz.
İpek şal dokuyoruz. Oo.
Osmanlı zamanından beri gelen dokumayı biz devam ettirmeye çalışıyoruz Buldan'ımızda.
Osmanlı. Nasıl yapıyorsunuz şimdi?
Bacasız fabrikalar yani.
Çok merak ediyorum. Bu böyle tahtadan yapılan bir tezgah bu.
Tamamen manuel, el gücüyle çalışıyor.
Manuel.
El dokuma, el tezgahı diye geçer bizim burada. Dokuma
Yani eller, ayaklar, her bir taraf hareketli mi sizin?
her taraf. Şu anda gözlerim, eller ve ayaklar şu anda simetrik şekilde birbirine paralel şekilde çalışıyor. Bizim atalarımız da ninelerimizin, annelerimizin kullandığı ipek peştemaller vardı. Mesela şöyle göstereyim. Bu şekilde tasarımlar yapıyoruz.
Yani Buldan bezinin geldiği son nokta mı?
Buldan son nokta şu anda. Yani çeşitli ünlü markalarda ürünler yapıyoruz. Tasarımcılar ve modacılarla da çalışıyoruz.
Çok güzel. Başka neler yapılıyor Ethem abi?
Asıl orijinal olanlar şöyle bürümcük diyoruz biz.
Bürümcük.
Bizim göynekler, annelerimizin, ninelerimizin yıllar öncesindeki kullandığı işlikler, göynekler bu bezlerden.
Şöyle yanınıza doğru gelin.
Bu şekilde bürümcüklerden olur. Bunlar tamamen doğal pamuklardan, organik pamuklardan.
Heh, bürümcük dediğiniz o mu?
Evet, bürümcük dediğimiz bu şekilde kırışık durması ürünün.
Bunu ne olarak kullanıyoruz şimdi?
Bunlar şu anda şal olarak veya sahillerde, plajlarda pareo olarak da kullanılabiliyor. Kişiler üzerlerini örtebiliyor, şezlong örtüsü yapabiliyor. Aksesuar amaçlı örtüler çok çeşitli. Şömen tabla kadar oluyor. Sehpa örtüsü bile olabiliyor.
Başka?
Perdeler yapılıyor bunlardan, yatak örtüleri, kırlentler. Yani aklınıza tekstille ilgili ev tekstiliyle bir
Değil mi? Ben girerken dedim ki Buldan bezi diye geçiyor ama
şeyimiz çok. Yani çeşit içerisinde dallar çok ayrılıyor. Yani ev tekstiline kadar gidiyor nevresim takımları demiş olduğum gibi. Yine yatak örtüleri, perdeler, koltuk örtüleri de çok oluyor. Bizim ürettiğimiz ürünler genelde şal ve pareo üzerine.
şimdi Buldan'ın sadece cadde ve sokakları değil, aynı zamanda o dükkanların içi de rengarenk. Ethem abimiz boynumuza fuları taktı ve şu anda da öyle bir mağazadayız ki bakın buradaki tüm ürünler o meşhur Buldan beziyle yapılan ürünler. Bakın onlardan birkaçı sadece gömlekler var. Erkek gömlekleri orada. Bu tarafta da hanımefendiler için yapılan yine Buldan bezinden yapılan birbirinden ilginç ve rengarenk elbiseler var. Buldan'ın bilinen 3 lezzeti var ve bunlardan bir tanesi coğrafi işaret tescilli, diğer ikisi ise yolda, yani tescil alınıyor. Yanımızda Dinçer ustamız var. Tabii bir gözü de gördüğünüz gibi fırının içerisinde, az önce o saydıklarımı yakmamak adına. Ustam, otlu pide mi diyordunuz buna?
Hoş geldiniz.
Ne diyorsunuz?
Evet. Ispanaklı, otlu peynirli pide diye geçiyor bu. Buldan'ımıza özgü. Yani burada daha çok tercih edilen, Buldan'ın daha çok tercih ettiği lezzetli bir pidemiz.
Ne var içinde?
Ispanak, pırasa, maydanoz, yumurta ve lor peynirlerimiz var. Onları katıyoruz.
Tamamen de doyurucu herhalde.
<laughs> Evet, bir taraftan da ben yapayım.
Malzemesi bol mu oluyor?
Tabii malzemesini biraz bol kullanıyoruz bunların.
Biz çekiyoruz diye değil, değil mi?
<laughs> Yok, yok, yok.
Normalde de bu şekilde koyuyoruz değil mi?
Yani normalde de bu şekilde bol kullanıyoruz. Simitlerimizi yakmayalım.
Fırında da simitler var. Buldan simidi.
Bu da yine sade İzmir ya da Ankara simidine benzemiyor. Bu bölgeye özgü biraz değil.
Ne var içinde bunun?
Yani biz sade yapmayı tercih ediyoruz. Pekmez demiyoruz. İçi işte normal hamuru, un, tuz, maya, hamur.
Ve şeyi de bol susamlı.
Bol susamlı. Orada da var zaten. Şimdi Eren gösterecek.
Evet. Bir taraftan otlu pide,
Tamam, onları da atalım hemen. Otlu pideleri de. Ve
coğrafi işaretli Buldan Alandız kestanemiz var. Onları pişiriyoruz. Onları da şöyle alalım.
tabii bunları genelde böyle kuzinede falan pişirirler ama böyle fırında da mı pişiriliyor bu kestaneler?
Fırında daha lezzetli oluyor tabii yani.
Şöyle önümüze alabilir miyiz onu?
Tabii alalım, şöyle alalım onu.
Hı hı.
Lezzeti diğer kestanelerden daha farklı. Hatta